Ha onu da bırak Esra'yı.
Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cuma, herkese hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarımız olsun inşallah bacılarım, ne yaparsınız? Ne edersiniz, nasılsınız, iyi misiniz, sağlığınız nasıl? Sıhhatiniz nasıl canlarım benim, sağlığınıza, sıhhatinize. Şöyle çekiyor Yaşar. Dikkat edin, sağlık sıhhat olmadı mı hiçbir şey olmuyor canlarım. Ben dünden belli bir hastayım. Size de diyeceğiniz kilolu olduğundan öyle oluyor diye. Dün sabahla ben kalktım üstünüzden ırak kafamın ağrısıyla daha halen kafam ağrıyor. Akşam yemeği yedikten sonra Gülağaca diye hastaneye gittik.
Az fazla koyayım mı?
Benim tansiyonum ta 19-30 olmuş. Bir dil altı verdiler, bir diğer hap verdiler. 45 dakika sonra bir diğer ölçtüler. Hiçbir tane tansiyonum düşmüyor. Tansiyonumu düşüremediler. Doktor da bana söyledi sen tansiyon hapı ne kullanıyor mu diye, hastası mısın diye.
Abi şunu ye. Ben yemem.
Ben 5-6 sene önce zaten hipertansiyon hastasıyım. Onda iyi oldum diye hapımı neydi bıraktıydım. Doktor da bana dedi ki ölüm fermanını kendin imzalamışsın dedi. Tansiyon hapı dedi senden mezara girer dedi. Niye bırakıyorsunuz hapı dedi. Yarın dedi cuma günü burada dedi dahile var geleceğim. Seni doktor muayene edecek. Ona göre hap yazacak dedi. Saat 10.30-11'e doğru da Hüseyin Usta'yla gittik Gülağaca diye.
Ya bana doldurma çay.
Niye?
Dahileye doktora diye. Doktor da orada muayene etti işte tansiyonumu ölçtürdü.
Tamam.
Yine aynı 19-30. Yarım saat sonra bir de ölçecek dediler. Yarım saat sonra yine ölçtüler. Yine aynı. Bana bir şey verdiler tansiyon hapı.
Öyle. Öyle. Tamam tamam.
Hapı. Hüseyin Usta hapı aldı.
Hadi Afet annem bırak da gidelim.
Onu içtim. Şöyle var da dimler ölçtük. 16'ya inmiş ya işte. 16'ya diye inmiş bacılarım. Allah pek sormuştu. Ağzımdan zehir gibi acı su geldi.
Ödüm sıktı kaç.
Allah kimseye dert verip derman aratmasın.
Dokularını görüyor musun Ayşe kımıldadıkça?
Tüyleri tüyler.
Koltuğun üstüne bak hele ama.
Bir şey olmaz ondan.
Ona örtü alıp geleceğim.
Yemeni var bir tane. Ben var şu an.
Biz de evi barkı gördük. Fulya gelinimin evine geldik, Fulya kızımın. O da çay pişirdi. Daha doğrusu ben gazel süpüreceğim aşağıda. O da çay pişirdi.
Evet.
Çay içiyor. Hüseyin Usta da kapının önünde.
Furkan Alper.
O da ağaç getirdi. Onları kesiyor hızar motoruyla. Bugün biz sözde bazlama edecektik. Hadi ve komşumunla bacılarım. Bizim mahallemizde bugün çok hüzünlüyük, çok üzgünük. Komşumuz vefat etti. Mekanı cennet olsun. Kurban olduğum Allah çoluğuna çocuğuna sabır versin. Buradan da ailesine başsağlığı dileyiyor. Sabahla oradaydık. Yaşı genç. Da yaşımız benzemesin. Ben emsal 43-44 yaşında 3 tane kız çocuğu var. Daha biri şöyle 3 yaşında 4 yaşında var yok. Mahallemize bir kara bulut dikildi.
Şunu şöyle al da rahat otur Ayşe.
Öyle.
Evet.
Yazık oldu şeye gelin.
Yok.
Adı da Gonca'ydı. Kurban olduğum Allah çoluğuna çocuğuna sabır versin.
Yok yok.
Esra'nın patatesini mi sen yedin?
Annesi de yok, babası da yok, kaynanası da yok, kaynatası da yok.
He.
Hani çoluğuyla çocuğuyla ilgilenirdi sen bacılarım.
Çok üzgünük biz bugün. Onda buraya gittim işte kava gününe. Naz da orada ağladım cenaze evinde. Tansiyonumu iyice tavan yaptı. Gaze süpüreceğim diye geldim. Onda Fulyan yukarıya diye çıktık. O da çay pişirmiş. Patates salatası itmiş. Ellerine sağlık. Ayşe'nin ikisi hazırladı. Turşu çıkarmışlar. Turşumuzun rengine ne bir bakın bacılarım. Güzel turşumuş.
Mosmor.
Diyemedim, turşumuş demişsin. Turşu oldu. Alper'imle geldim buraya da. İyi Alper. Sizden
El salla be, el salla.
Alper'i soruyordunuz ya, Alper görünmüyor diye. Alper işte ya burada. Alper öyle kuşları seviyor.
Oynuyorlar ya.
Veya pek cilveli.
Anam diyor. He.
Siz erkenden çaylarınızı ne içtiniz mi bacılarım, kardeşlerim? Akşama ne yemekler yaptınız? Vallahi bizim yemek mimek yok.
Bizim var mı?
Ayşe ne pişirecekse bilmiyorum.
Ne Yaşar?
<laughs>
<laughs>
Yiyor mu yavrum?
Düşünmelerdeyim bilmiyorum.
Güzel.
Hı?
Düşünmelerdeyim bilmiyorum diyorum.
Valla bizim yoğurt çorbamız var. Yanına ne pişiririk?
Yoğurt çorbasının yanına ne olur? Salat olur, patates salatası. <laughs>
He.
Şuradan bir tabağa ayırıver ikimize
Yani.
Yok kız.
yeter.
Yiyin siz.
Gayet onu.
Alper afiyet olsun kardeşim.
Hemen şey mutfakta patates var, onu yapayım.
He.
Bizim evde bir İlyona var. Haşlanacak, sarılacak da.
Ben şurası.
Kendime bir gelsin. Yarın da sözümü sağla. Allah'tan bir şey olmazsa bazlamamız yok. Bazlama edeceğim. Yarın da videomuz bazlama videosu olur. Şimdi gittim mi diyor. Seni sordu. Ağaç kesiyor.
Ya tabak kırık.
Hı?
Tabak kırık.
Bir şey olmaz.
Onu zaten öyle şey sattılar ya işte zamanında.
Bu ucuz olduğu için.
Ucuz olduğu için öyle.
Bunların alan abla da bir sürü var.
He. Bunu hani bir pazarcılar
Ben de alacaktım da benim almaya gitme bitmişmiş.
Bu da öyle.
he
O da öyle.
pazarcılar geldiğinde şey der ya.
He.
Alper sen mi kırdın? Yaşar.
Pazarcı Fatih.
Sen kırmışsın ya.
Hmm.
Alper, Yaşar'ı seviyor mu? Bıdı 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 diyor.
Ay.
İboş'u? Ayşe'yi?
Kundu o dedi.
Fulya'yı seviyorum.
Niye yalan söylüyorsun?
Yağcıak.
<laughs>
Fulya mı seviyorsun cidden? Tamam. Esra'yı?
Yarın bize gelsin sen tıkmayacaksın.
Esra'yı seviyor musun?
Yo oğlum.
Beni?
Yabancı.
Hüseyin'i? İyi oğlum, neyim o Yaşar?
Tanıyorum.
Utanıyor mu benden mi?
Televizyondan şeyden telefondan.
Ne var utanacağım oğlum?
Gel bak hele.
Sanki ilk defa mı çıkıyor? 3 senedir var bizim kanalımız. Bacılarım, kardeşlerim, ben bu kanalı açalı 3 sene oldu. Tek idim, tek çekiyordum, yalnızdım.
Çocuklarım bazen çıkardı. Sevgilileri kızıyor diye bazen benden dövüşürlerdi Yaşar'da, İboş'ta. Anne beni çekme
Ben nasıl doğuşurdum bir
Ben de dövüşürdüm.
diye. Çekmezdim. Bazen çekerdim. Onunla ne karışıyor daha diye.
Abo gördün Ayşe.
Bazen <laughs> çekerdim. Çekineceğiniz, siz benim oğlummusanız ikiniz de çıkacağınız diye. Beni kıramazlardı, çıkarlardı ama girdeş giderlerdi.
Öyle mi?
Sevgililerinden kızarlarmış, dövüşürlermiş.
Burun ardından gel.
Ondan sonra Hüseyin Usta bana destek oldu.
He. <laughs>
Ondan sonra evim yoktu, evim oldu. Gelinim yoktu, gelin kızım oldu. Fulya nişanlandı. Ondan sonra Ayşe gelinim oldu. Torunum oldu. Ondan sonra ineğim oldu.
Alper'im oldu.
Tavuğum oldu, cücüğüm oldu. Biz kocaman bir aile olduk.
He. Bu.
Eslem oldu.
Bak hele.
Üç evladım vardı, 5 oldu. Biz koca bir aile olduk. Çekirdek aile ne değilik. Tek başıma başladım. İnce sağımda solumda gelin, oğlan, torun.
Torba adı.
Kurban olduğum Allah herkese nasip etsin. Torunu, torbayı sağlıklı bir şekilde kucağımıza almayı nasip etsin. Herkesin torununu. Darısı da inşallah Fulya'ma.
Ben.
Ne diyor?
Kalk.
Evet.
<laughs>
Alper bizim bebeğimiz var. Sevecek mi? Seveceğim. Yaşar'a. Ayşe, Fulya. Alper koparak gelir. Gel Alper. Gelecek Alper.
Ayşe Yaşar patates istiyor.
Ben değil.
<laughs> Al kız.
Temiz zor.
Yaşar istiyor. Gözü diyor da anlamadım.
Yeter. Tamam.
Abi o da acıcık, acıcık daha olur.
Biz dün bir şey almadık ay pazardan yeşillik mişillik bitsin diye.
Tamam.
Turşunun suyuna bak hele. Yani şalgam suyu gibi.
Sen yedin. 5 tabak yedin 5.
3 3 7 3.
Üç müydü?
Esnafınkinde ye.
Bitsin. Pastanı da Alper.
Hah iyi onlar hep ye.
Kötü.
Bak.
İyisi sen yap.
Bu şey.
Çok hemen var içinde.
Alper.
Ayşe seni çağırıyor.
Hemen.
Ben geç ona kustum, vazgeçtim. Hadi git.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Kudu. Ne lan oynuyor bak bak.
Daha oynuyor Nalan.
Gördün mü?
Kötü.
<laughs> Gördü.
Hiç yok oynuyor ya Nalan. Nalan ağaç koya gitti. Alper yanında dursun dedi. Biz de Alper'le Fulya yengesine geldik ki.
Sizden eve geldi bir yattı uyudu şurada.
Uyudun mu?
Oyna.
Bilebildin mi evi? Evi bilebildin mi? E?
Geldi girdin mi direkt?
He.
Çayını dökmeden hiç oldu mu? Fulyanın alısına dökme.
Boş buna mı döktüydü?
Dur.
He, yo öbürüne. İlk serdiğim salıya döktüydü.
Çıkmadı mı?
Çıktı. Çıktı da kaldırdım onu.
Kuşların ötüşüne bak. Yaşar bir de kuş almış.
Buş.
<laughs>
Şey koydun altlarında aşığıyla maşuk.
Babuş, babuş.
Hı?
Maviş. <laughs>
Bak bu uç koydu bak.
Babuş.
Adı ne?
Babuş.
İneğimizin adı ne Alper?
Arkadaş.
Ne?
Allah kız.
Ala kızı.
Arkadaş. He.
Alper ala kızı kimi su verdik iyi dün.
He.
Saman verdik, su verdik.
Yip, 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 yip.
Yem verdik iyi.
Yiyor ya.
He.
Seviyor musun?
Ara sıra pasta da yiyor ama.
Ne yiyordu?
Ala kızı seviyor.
Ha.
<laughs> Neyse canlarım benim.
Alper.
Biraz sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Esalla. Bak kız onu ben pastamı aldım.
Alper bak geçiriyor. Hadi el salla şöyle.
İyi olmuş mu?
Ha?
Afiyet olsun. Nasıl iyisin?
Tamam.
Geliyor.
Araba dudu.
Hadi Alper haydi. Şurada bir tel gazel toplayalım da yarın bazlama edeceğiz.
Ya, ya.
Fulya'nın dut dalları dökülmüş buraya. Bunları süpürüyorum.
Tattari, tattari.
Yarın bazlama edeceğim, ona yakarız.
Arabayla mı geliyor?
Motorla mı geliyor, arabayla mı?
Arabayla.
İyi.
Arabayla.
Ben süpürüyorum, Alper de dolduruyor. Yarın bazlamamıza yakarız Alper. Alper gelecek yarın bazlama etmeye?
Yo, da geliyor.
Yarın mı gelecek?
Yo, da geliyor bize.
Fulya.
Yo, da şu.
Dayım.
He, ya geliyor.
Nasıl kurumuş? Aşağı şu bazlama pişirir.
He.
Ya gözüme de ağrıyor.
Aşağı dağlar ıslak.
Bu tarafta kuru.
He, yo hayat daha ıslak.
Şu.
Yağmur yağdı üstüne.
He şunları yiyor.
He.
Esra geldi şey yapıyordu. Abine.
Ey.
Bu ne kız ben de ya.
<laughs> Aç aç. Hadi Alper yardım et.
Haydi Alper haydi. Alper dur süpürme sen senin doldur.
Dur sen yavaş.
Dur dur dur.
Dur, dur, dur.
Alper yine dur mu? Doğru dur, bir de çekiyor.
Doğru, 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 doğru.
Alper kalk bakalım şöyle süpüreyim oğlum kalk.
Alper gel şunun ağzını aç da ben doldurayım. Şöyle aç.
Ne bu?
Sırtıma da vurdum.
Doğru.
Keseceğim.
Niye? <laughs> Ne olacağım böyle Yaşar? Keseceğim.
Alper doldur sen. Ayşe doldurmasın. Doldur Alper.
Ben sana keseceğim dur da.
Ne bu?
İneğini götürüyorlarmış, haberin yok.
Ha?
İneğini çalıyorlarmışmış.
He.
Ahırın kapıyı açmışlar.
He.
Eve vardım, kapıdan üç tane adam ahıra bakıyor.
Yalan.
Kur'an kitap çarpsın.
Kim ama?
Bilmiyorum.
Yalan.
Kur'an çarpsın, Allah çarp bilen versin.
Kimmiş ama?
Bilmiyorum.
Yalan.
Vallahi bak.
Kim bakıyormuş? Yine adama beni kızdırmaya diyorsun adam.
Yemin ediyorum daha.
Alper tut şunu.
Kimmiş ama?
Hele.
Yabancı bir araba vardı, bir de kasalı araba.
He.
Vallahi bak.
Kaynağı da çaldırırız biz.
Ya
Bu ne kavmada falan.
Alper biz gidelim. Alper biz gidelim. Esra iyi tutsana bunu.
İyi.
<laughs>
Koy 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 koy.
Bu.
Lan koy oğlum yerine kardeşim, koy lan.
Onda 100 lira ver. Biraz aşağıdan dolduralım da.
Bırak.
Dur baş. Aşağıdan dolduruyorum. Baban koyar çekmiş mi ha?
Git.
Ne?
Baban şunu aşağı bakıyor oğlum, atamadım ben.
Ne olmuş bu?
Çekmiş mi?
Ne yapacağım?
Ne kesecek? Kızar bozulmuş.
Onu duyuyorsun, onu çıkacağım, dolduracağım ya.
Lan oğlum niye atıyorsun aşağı Alper?
Dur.
İyi.
Bir kızın aklı versin, dokulursa dokulsun. Hatta
Ne biri mi dolduracağım?
İyi.
Adel değil mi?
Sana ben ne diyorum?
Ne bir şey?
Ne dedim?
Dur Alper.
Alper. Alper hadi dışarı gidiyorum. Daha beni düşürecek.
Nasıl iyisin?
Lan git lan.
Yaşar? Görüm.
Oraya.
Ay ne getiriyor bak hele.
Orada.
Korkut.
Sen ne öğreneceksin?
Arkadaşlar hiç sabah para verdin aldın mı? Bir bakayım onu. 100 lira he. Niye vuruyorlar? 100 lira da.
Yüzüm kurlarından diyelim.
Islak daha iyi. Islak.
Buranın tandırı küçücük.
Ne Alper?
Tandır küçücük.
He.
Kaç tane alır buraya? 3, 4 alır mı? Almaz bence.
O ne yok?
Oluyor.
Hasan abi bura niye böyle karanlık?
Ben burada evet. Yani burada diyeceğim.
Ne olacak?
Abi bak hele. Bu neden korktu?
O mavi bunun içinde. Yazında havuzu temizleyeyim içini.
He.
Maviye boyayayım, su doldurayım içini.
He, çimeceğim.
İlgilenme hemen sen diye.
<laughs> Sen çim haydi.
He?
Alper dur.
Durma.
Ne var?
Alo.
Motor kimin lan?
Ne bu? Ha? Ne oldu?
Bir sen vurup bir ben diyorum alınır.
<laughs>
Nalan gitti mi?
Gitti.
İyi.
Ha?
Hani Alper?
Gitti.
Kim götürdü?
Annesi
Neden?
Babasının
motorla.
Babası mı götürdü? Babası mı götürdü?
Niye ki?
Anne. Şşş. Ben senin eve gelince gazete toplamam mı? İyi.
Bazlama edeceğim, sen de yiyeceksin bazlama.
Benim gazetem yok. Bir kaç.
Hadi götür.
100 lira.
Bırak bırak gazeteleri.
Götür hadi, ben buraya kurusun götürürüm hadi.
Bura kurudu mu bak? Ben bundan şöyle açayım hep. Mantarları salardım. Meleke görmedi.
Hani yalancı.
Ne ya? İyi merdiven var ha. Merdiven var. Ya da aşağı atlayın.
Biraz sonra evde görüşmek üzere. Hadi şimdilik hoşça kalın. Akşam oldu, yemeğin saman demedim de. İneğimizin samanını yemini döktük.
Aç tut çekin.
Ala kızımın, ey kızım.
Ha.
Bu sefer de Hüseyin Usta sayacağım. Şimdi ben sayacağım diyor. Hevesli ki hepimiz. Yaşar sen kaç oğlum bu sefer? Oğlum şurada şey giyeydiniz ayağınıza.
Ne giyeyim anne?
Benim terlik ne vardı?
İneğin memesinden süt akıyor bak.
İşte yıkadım ya, ondan geldi.
Gördün mü?
Yıkadım ılık suyla.
Ha. Baba baba vallahi kendi akıyor, ekmek yapsın bak.
Ses.
Bismillahirrahmanirrahim.
Niye daradım anne?
Sıktırma o ağrıdı. Yıkadım ya ılık suyla.
Ah. Avrat nasıl sağlayacak la?
Orası süt makinesi olacak.
Saçını daradım.
Dar abisi, dar abisi. Bu sefer de Yaşar abisi darıyor iniyen saçını.
<laughs>
Hüseyin babası da <laughs> sağıyor bu sefer.
Akıllı.
Ala kızım dur. Sesini çıkarmadan dur annem.
Anne bak hele Kız kız kız.
Dün hey annem.
Bize bir makine şart arkadaşlar. Gösteriyor mu kız?
He.
Bak. Adamın eli yoruluyor arkadaş bunda.
Benim de elim yoruluyor. Hele ben tırnağım, kolumda sinir sıkışması var. Hiç yapamıyorum. Şu bana iyice alırsa da ben bu otursam altına da sağsam iyi. Dün sağıyorum bir başa kız hadi vurursa çatıdan boşa çıkma diyor Yaşar.
Vallahi deptiği bir şeye de yaramaz anne. Ya her tarafını kırar adamın.
Yok ya niye depsin hayvan mazlum ya.
Kız kız anne.
Al Özlem.
Gel.
Gel sağa gel.
Tamam gel, çok sağdı maşallah.
Gel gel gel, benim elim ağrıyor arkadaş.
Benimki de ağrıyor işte, dayanamıyorum.
Hı.
Tut. Yaşar kaç abisi.
Korkak. <coughs>
Bana bak kafasını kaçtırıyor o bak.
Hı?
Kafasını yine kaçtırıyor.
Hı.
Korkuyorum korkmasam.
O iyileşiyor himar orada.
Kızım, akıllı kızım benim.
Şöyle kenarda dur ya. Ha.
Baba yem hepsi işte yedi içinden bak hele.
O hep yiyorum samanı.
Suyu nasıl içiyor? Şişmeye mi açıyor anne yine?
Hı?
Şişmesi de var ya.
Şişme nasıl abisi?
Nasıl güzelleştirdim bak.
Korkuyorum.
Ya niye korkuyorsunuz ya?
Dur kızım dur. Yaşar kaç abisi.
Kaçıyor mu?
Babana posketi değiştirin. Yaşar.
Hı?
Babana değiştirin posketi. Değiş de öyle varayım niye yanına.
Ya yine yanındayım ben.
Yok ben varayım diyorum.
Var var.
Dur kızım.
Özlem devam edeyim mi de? He?
Kapağı istersen. Kapattın mı?
Yo.
Dur da şu elimle sağayım. Başladı mı? Şehriye çorbası yapıyorum Ayşe. Şu da tavuk sote. Esra da Yaşar abisiyle gitti. O hevesleniyor, illa abimin yanında yatacağım diyor, oraya diye gitti. Bu arada da herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Tekrardan herkesin cuması mübarek olsun canlarım benim. Biz ahırdan geldik, elimizi ayağımızı yıkadık. Deterjanla o yanda sütümüzü süzdük. Sobamız yanıyorsa sobaya koyacak. Abu vay yavrum, aradı mı kızım?
Olmadı bak. Çekmeceye bir şey oldu mu?
Tamam.
Aramaz.
Sütü biz tam sağaya mı ok?
Niye baba?
Kollarımız ağrıyor. Ona makine olacak.
Vallahi ona makine olacak, o elden hiç sağalmaz.
Makine hepsini şeydir.
Çünkü ineğimin hepsi sert olduğundan
Çünkü makine olsa şu sağdığımız kadar daha süt sağar değil mi?
pek yok sütü.
Nalan abla sağdınız mı? Bir 25-30 kilo çıkaracağınız diyor.
İşte buna şey kızım, sağdığınızı çıkaracağınız da bu elde sağlıyor. Buna makine olacak, takacağım makineye. Buna da çok şükür olsun yani.
Gol gibi olur inşallah ileride. Dün bundan azdı, bugün bundan az canlı, yarın ondan canlı. Ne kadar canlı manlı desek de Hüseyin Usta bize süt makinesi lazım. Ellerimde sinir sıkışması olduğundan iki sağıyorum sağıyorum ellerim duruyor.
Ben nereden alayım sana süt makinesini ya Rabbim ya.
Vallahi süt makinesi alınacak. Ayşe neydi o tren yok mu? Tren tutmadı bilemem. Hani trend yolda diye ben baktım.
Ama ben param yok abi, benim meteleğim yok.
3,5 milyar.
Para.
Ama sen 7,5 milyar diyordun şey, birinci eline birinci.
Ben deme onu Mahmut dedi.
Yok 7,5 milyara da var. 3,5'a da var. 5'e de var. 6'ya da var. Bize şey idare eder işte 3,5 milyar olan. Orada bile uğraşmayan. Mesela akşam oldu mu ahıra giriyor. Biz ya orada duruyor. Bir şey daha veririk. Yemini dökerik, suyunu da veririk. Samanını da veririk. Memesine de şeyleri takarız. Süt makinesinin şeylerini. 10 dakikada çıkar kor gelirik. O ahırda mı durur ki, şeyde mi durur ki? Süt makinesi.
Ahırda durur, bir köşeye koyacağım.
Ama bizimkinin arası şey ya, dönderin ne derse. Ya şey koyacak, çardağa sardık mı çıkarıp. Hey.
Hmm.
Akşamları. Bunu biz pişirelim, yoğurt çalayım. Yarın da Yaşar oğluma sağayım. Tamam. Yarın da Yaşar oğluma sağayım. O götürsün, yoğurt çalsın. Ondan sonra bir de böyle sağayım. Anneme götürelim. Ondan sonra bir de sağayalım. Dudu hısıma verelim. Dudu hısımla tadına baksın. Ondan sonra bir de Hasan abinle verelim. Bir de onun oğlu Yaşar'a verelim. Ondan sonra da tamam. Ondan sonra parayla. <laughs> Öyle değil mi kızım?
Aynen.
Ondan sonra parayla. Ha, inek aldın mı?
Alper gibi 100 liradır ki.
Alper gibi 100 lira dedik. İnek aldın mı diye bu koluya komşuya olmayanlara yakınına verilir. Şöyle birer, ikişer, üçer kilo neyse. Bizim videomuzda geç kaldı bacılarım, kardeşlerim. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Önceden videon var mıydı?
Hı?
Önceden.
Vardı. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kurban olduğum Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Buradan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, bay bay. Kanalıma abone olun, destek olun. Haydi herkese selam olsun bizim bacımızdan. Haydi bacılarım.
İyi.